Yetenek Eğitim'in yetenekli gençleri merhabalar. Bundan önceki çalışmamızda sizlerle birlikte üçüncü sınıf kalansız bölme, üçüncü sınıf kalanlı bölme çalışmasını yaptık. Şimdi ise sıra üçüncü sınıf bölme işlemi problemlerinde. İlk önce söylemem gereken şey problemleri daha iyi anlamak ve problem çözme becerinizin gelişmesi için en önemli kurallardan biri bol bol kitap okumalısınız arkadaşlar. Lütfen kitap okumayı ihmal etmeyelim. Kitap okumak her alanda bizlere çok ama çok faydası olan bir görev olarak bizlerle beraber hayatımız boyunca edineceğimiz bir alışkanlık olmalıdır. Şimdi problemlerimize başlayabiliriz. otuz altı kalemi dört kişiye paylaştırdığımda her bir kişiye kaç kalem düşer? Toplam kaç tane kalemim var? otuz altı. O zaman bölünen sayım otuz altı. Kaç kişiye eşit olarak paylaştıracağım? dört kişiye eşit olarak paylaştıracağım. O zaman bölen sayım dört. otuz altıyı dörde bölerek dört kişiye paylaştıracağı için bakın paylaşım yapılması özellikle bölme işleminde kullanılan önemli kelimelerden biridir problemlerde. otuz altıyı dörde bölüyorum. otuz altıyı dört eş parçaya ayırıyorum. otuz altının içinde dört kaç tane var? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı kaç tane arkadaşlar? dokuz kere var. dokuz kere dört, otuz altı. Bölmenin tam tersi çarpma işlemiydi değil mi? Bölme işlemi çıkarma işleminin kısaltılmış hali. Uzun uzun çıkarma işlemi yapacağımıza bölme işlemi yapıyoruz. otuz altıyı dört eş parçaya böldüğümde, otuz altıyı dörde böldüğümde bölüm dokuz, böl, otuz altıyı dörde böl, dokuza dördü çarp, dokuz kere dört otuz altı ve bölünenden çıkar. Alttan altı çıktı sıfır, üçten üç çıktı sıfır. Kalansız bölme işlemi. dokuz kalem düşer. Her bir kişiye dokuz kalem düşüyor arkadaşlar. İkinci problemimizi yapalım. Bir günde beş lira biriktiren Selma doksan lirayı kaç günde biriktirir? Bir günde beş lira biriktiriyor. Toplam ne kadar biriktirmesi gerekiyor? doksan lira. Bir günde kaç lira biriktiriyor? beş lira. doksanı beşe böldüğüm zaman ben kaç gün para biriktirmesi gerektiğini bulabilirim. doksanı beşe bölelim.
dokuzda beş var mı? Var. Kaç kere? Bir kere. bir kere beş, beş. dokuzdan beş çıkarsa dört kalır. dörtte beş yoktur. Birler basamağını aşağı indiriyorum. kırkta beş kaç kere? sekiz kere. sekiz kere beş, kırk. kırktan kırkı çıkardığımda kalan sıfır. Bölme işlemim bitti. doksanı beşe böldüğümde bölüm on sekiz. on sekiz günde doksan lirayı biriktirebilir. Çünkü günde beş lira biriktiriyor Selma. on sekiz günde biriktirir diyelim. Buraya ne istenildiğini yazarsanız problemi anlamış olduğunuzu daha net görürsünüz. Ve üçüncü sorumuzu yapalım. Üçüncü problemimizi yapalım. Güne dokuz sayfa kitap okuyan Emre seksen bir sayfa kitabı kaç günde bitirir? Emre bir günde kaç sayfa kitap okuyor? dokuz sayfa. seksen bir sayfayı kaç günde okuyacağını nasıl anlayabiliriz? seksen biri tamamını, kitabın kaç sayfa olduğunu söyleyeyim. seksen biri dokuza böleceğim. Bölünen seksen bir, bölen dokuz. seksen bir dokuz kaç kere? dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir. dokuz kere değil mi? dokuz kere, dokuz kere dokuz, seksen bir. Çıkarma işlemini de yaptığımda kalan sıfır. dokuz günde bitirir. Günde dokuz sayfa okuyarak seksen bir sayfa kitabı dokuz günde bitirir arkadaşlar. Tabii ki ee, daha kolay olsun diye ben sizlere bölme işlemi bu şekilde yaptırıyorum. Lakin isterseniz yan yana bölme işlemi de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bu da bölme işlemi sembolümüz. seksen biri işaretimiz, bölme işlemi işareti. seksen biri dokuza bölersem bölüm dokuz. Bölünen, bölen, bölüm. Bölünen, bölen, bölüm. Yan yana bölme işleminde arkadaşlar kalanı görmemiz biraz zor olur. Bu yüzden ben size bu şekilde bölme işlemi yaptırıyorum. Evet, dördüncü sorumuza geçebiliriz. Reyhan sekiz kalem için on sekiz lira ödedi. on kalem alsa kaç lira öderdi? Hmm, bakın farklı bir soru. Reyhan sekiz kalem için on sekiz kalem için on altı lira ödemiş. sekiz kalem için on altı lira ödediyse ilk önce bir kalem için ne kadar ödediğini bulmam lazım. on altı, on altı lirayı sekize böldüğümde, evet on altıyı sekize bölüyorum. on altıyı sekize böldüğümde on altıda sekiz kaç kere var? iki kere var. iki kere sekiz on altı.
iki lira bir kalemin parası arkadaşlar. Bir kalem. Çünkü sekiz tane kalem on altı lira olduğu için ben bir kalemin fiyatını bulmak için on altıyı sekize böldüm. Lira bir kalemin fiyatı iki lira. on tane kalemin kaç lira olduğunu bulmanız için on ile ikiyi çarpacağım. Çünkü on tane kaleme ne kadar ödeyeceğini soruyor. on kere iki yirmi. yirmi lira öder. Beşinci problemimiz. Yandaki bölme işleminde bölüm ile kalanın toplamı kaçtır? Artık biz bölme işleminde terimleri biliyoruz. Bu bölme işleminde bölünen kaç? doksan iki. Bölünen, bölen kaç? dokuz. Bölünen, bölen bölümü bulacağım. dokuzun içerisinde dokuz bir kere. bir kere dokuz, dokuz. dokuzdan dokuzu çıkardım. sıfır. ikiyi aşağı indiriyorum. ikiyi hiç kullanmadım. ikinin içerisinde dokuz yok. Hiç kullanamayacağım. Bu yüzden ikinin yerine buraya bölüme bir sıfır koyuyorum. doksan ikiyi dokuza böldüğümde bölüm on. Kalan iki. Soru da benden ne istiyordu? Bölüm ile kalanın toplamı kaçtır? Hemen yazalım. Bölüm kalan. Bölüm on, kalan iki. İkisini topladığımda on ile ikiyi topladığımda toplamları on ikidir arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Günde üç ekmek tüketen bir aile elli dört ekmeği kaç günde tüketir? elli dört ekmeği kaç güne tüketeceğini nasıl bulabiliriz? elli dördü üçe bölerek bulabiliriz. elli dördü üçe bölelim. beşin içinde üç bir kere var. bir kere üç üç. beşten üç çıkartırsam iki kalır. ikide üç yoktur. dördü aşağı indiririm. yirmi dörtte üç sekiz kere. sekiz kere üç yirmi dört. Arkadaşlar bölmeyi ve çarpmayı çok iyi yapmanız için çarpım tablosunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. elli dörtte üç on sekiz kere var. Kalan sıfır. elli dört ekmeği günde üç ekmek tüketiyorlarsa on sekiz günde tüketebilirler. on sekiz günde tüketir. Bir aile günde üç ekmek tüketiyorsa on sekiz günde elli dört ekmek tüketir. Yedinci sorumuz. İki basamaklı en büyük sayının tek basamaklı en büyük sayıya bölümü kaçtır? İki basamaklı en büyük sayımız kaç? İki basamaklı en büyük sayımız doksan dokuz.
Tek basamaklı en büyük sayımız kaç? dokuz. doksan dokuzu dokuza böldüğümde dokuza dokuz bir kere var. bir kere dokuz, dokuz. dokuzu aşağı indiriyorum. dokuza dokuz bir kere var. on bir. İki basamaklı en büyük sayının tek en, e, tek basamaklı en büyük sayıya bölümü on birdir. Böleni dokuz olan bir sayının kalanı en fazla kaç olabilir? Böleni dokuz olan bir sayının kalanı en fazla kaç olabilir? Evet, bakın arkadaşlar çok güzel bir soru. Neden? Bölen dokuz. Kalan en fazla kaç olabilir diyor. Bana burada bölüneni istemiyor. Bölümü istemiyor. Diyor ki bana burayı diyor bana söyle. Kalan diyor en fazla kaç olabilir? Kalan en fazla kaç olabilir? Senden bunu istiyor. Arkadaşlar bir bölme işleminde kalan hiçbir zaman bölenden daha büyük olamaz veya bölene eşit olamaz. Bölen kalandan her zaman büyük olmak zorundadır. Eşit olamaz. Kalan en fazla bölenden bir eksik olabilir. Kalan en fazla bölenden bir eksik olabilir. O zaman yıldız yani kalan en küçük sıfır olabilir. En büyük en fazla sekiz olabilir arkadaşlar. sekiz. En fazla sekiz olabilir. En az kaç olabilir? Tabii ki de kalansız bölme işlemi olur. sıfır olabilir. En fazla sekiz olabilir. Dokuzuncu sorumuz. Bir deste gül elli lira ise bir gül kaç liradır? Bir destede kaç tane vardır? Evet, ikinci sınıfa bir dönüş yapalım şöyle. Bir destede on tane vardır. Bir deste on tane. Bir deste on tane ise, bir deste gülü elli lira verdiği ise elliyi ona böldüğüm zaman ne yapabilirim? Bulabilirim. Kolay yoldan bölme işlemi size diğer çalışmalarımda öğretmiştim. elliyi ona bölerken kolay yoldan bölme işlemi yapabilirim. Birler basamağındaki sıfırları elerim. Kalan beş. Yani bölüm beş arkadaşlar. Yani bir gül beş liradır. onuncu ve son sorumuz. Evet, onuncu ve son sorumuza geçiyoruz. Son problemimiz. on ikiyi A'ya bölmüş dört çıkmış. on beşi B'ye bölmüş beş çıkmış. Şimdi benden istenen ise A artı B. on ikiyi hangi sayıya bölersem dört kalır. Bölüm dört olur. Hemen nasıl yapabiliriz? O zaman bölümü bul-, böleni bulmak için ben bölüneni bölene bölebilirim. Yani on ikiyi dörde böldüğümde böleni bulabilirim. on ikiyi dörde böldüğümde Yani bölüneni bölüme böldüğümde böleni bulabilirim. on iki dörde bölersem üçtür. A burada üç olur. A'nın yerine üç koyduğumda bakın üç kere dört on iki. Gördünüz mü? Çarparak burayı bulabiliyordum. A üç. on beşi B'ye böldüğümde beşmiş bölüm. O zaman ben böleni nasıl bulabilirim? Böleni bulmak için bölüneni bölüme bölebilirim. on beşi beşe bölerek böleni bulabilirim. on beşi beşe bölelim. on beşte beş üç kere. Yani B üç, A da üç, B de üç. Burası üç. Bakın beş kere üç on beş. Gördünüz mü? Baktığım zaman da bölünenin doğru olduğunu görüyorum. İkisinin toplamını soruyor. A üç, B de üç. İkisinin toplamı kaçtır? altıdır. Önemli olan bölme işlemindeki kuralları doğru problemlerde uygulamak. Bölme işlemini en güzel şekilde yapmak için çarpım tablosunu çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bölmenin tam tersi, tam zıttı çarpmadır. Çıkarmanın kısaltılmış yolu bölmedir. Toplamanın kısaltılmış yolu çarpmadır. Bölme ile çarpma birbirinin tam zıttıdır. Toplama ile çıkarma gibi toplama ve çıkarma da birbirinin tam zıttı çünkü. Değerli arkadaşlar, şimdi sıra yıldız sorumuzda. Hazır mısınız? Evet. Soruyorum. Bir sepette kırk beş tane gül vardır. Gülleri altı tane sepete paylaştırdığımda dışarıda kalan gül sayısı kaçtır? Dışarıda kalan gül sayısı kaçtır? Yorumlar kısmına cevabı yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve mutlu kalın.